Günün yorumundan herkese merhaba. Sevgili izleyiciler, Türkiye yaklaşık bir haftadır seçim kanunu taslağını tartışıyor. E, A K P M H P Cumhur İttifakı'nın hazırladığı kanun taslağındaki tuzakları tartışıyor ya da muhalefeti engelleyebilecek, ittifakları başarısız kılabilecek, sadece kendi ittifakına yontabilecek maddeler ortaya koyduğunu, kanun taslağının arasına bunları e, sıkıştırdığını konuşuyor uzmanlar, gazeteciler. Ama bir kesim var ki neredeyse tamamen sessiz. O da muhalefet cephesi. Muhalefet cephesinde elbette ki değerlendirmeler var. Elbette ki televizyon ya da YouTube kanallarında e, konuşmaya çağrılan muhalefet milletvekilleri var. Millet İttifakı temsilcileri var, yetkililer var. Onlar elbette konuşuyorlar ama somut bir şey ortaya koyabilmiş değiller. Daha da ötesinde ben onlarda bir panik havası hissetmedim, bir panik izlenimi almadım. E, normal şartlarda A K P M H P koalisyonunun e, hazırladığı bu taslaktan sonra muhalefet cephesinde bir panik havası oluşması, hani gözüne far tutulmuş tavşan gibi kala kal- kalacakları e, ve biz ne yapacağız? Erdoğan yine şapkadan bir tavşan çıkardı, biz bu tavşana karşı nasıl tedbirler üreteceğiz gibi bir panik, bir telaş içerisine muhalefetin girmesini bekliyordu. Ama bunun yanında gazeteciler ya da bu konuyu konuşan uzmanların da aslında başlangıçtaki beklentisi buydu. Acaba muhalefet bir panik havasına girecek mi? Seçim kanunundaki bu değişiklikler ittifakları bombalayacak, ittifakları sabote edecek bir değişiklik içeriyor. Ee, acaba ittifakla seçime girmesi gereken, ittifakla seçime girecek olan bilhassa yeni kurulmuş parti, onlar küçük parti denmesinden hoşlanmıyorlar, biz de öyle diyelim. Yeni kurulmuş partilerin e, büyük ittifaklar içerisinde kendilerine nasıl yer bulacakları, e, bu pazarlıklar nasıl şekillenecek, bu pazarlıkların e, sonucunda ortaya nasıl bir tablo çıkacak? Elbette ki beklenti buydu. Ama Millet cephesi başta olmak üzere muhalefet cephesinde, muhalefet kesiminde bir sessizlik var, bir sükunet hali var, bir rahatlık hali var sanki. E, tabii ki elbette bunu e, gözüne far tutulmuş tavşan psikolojisiyle yorumlamak isteyenler de olabilir. Ama ben daha farklı bir psikoloji olduğunu hissediyorum. Böyle bir izlenimim var. Neden paniklemediler? Biraz bunu analiz etmek istiyorum bugün ve ne yapmaya çalışacaklarını. Geçen hafta seçim sistemi, daha doğrusu seçim kanun taslağı ile ilgili ilk izlenimlerimi ben de sizinle paylaşmıştım. Bu izlenimleri biraz daha açarak, biraz daha genişleterek bugün sizinle konuşmuş olacağız. Size bugün bunları aktarmış olacağım. Başta şunu söylemem gerekiyor.
E, bu kanun taslağında bazı tavşan maddeler var. Tavşan atletler biliyorsunuz sonuca e, tesir etmeyen, zaten finish çizgisine kadar gitmeyecek, sadece yarışı biraz kızıştıracak atletlere tavşan atlet deniyor atletizmde. E, bazı tavşan atlet maddeler var. Onların e, çok fazlasıyla tartışılmasını istediği için iktidar cenahı, iktidar koalisyonu e, diğerlerini gölgelemeye çalışıyor diye düşünüyorum ben. Bu tavşan atletlerin asıl amacının o diğer maddeleri gölgelemek olduğunu düşünüyorum. Ve ne yazık ki zaten e, biraz hedeflerine ulaştılar diyebiliriz. O tavşan maddeler e, fazlasıyla tartışılıyor. Tavşan maddelerden bir tanesi e, barajın yüzde yediye düşmesi. Yani Türkiye genelindeki e, barajın yüzde ondan yüzde yediye çekilmesi. E, Zaten ittifaklarla girilen bir seçimde barajın çok da bir anlamı yok. Baraj zaten H D P için, Kürt siyasi hareketi için getirilmiş bir e, maddeydi. Daha önceki seçimlerde hep bunun için kullanıldı. E, onlar da çok rahatlıkla bağımsız olarak ya da başka şekillerde ya da bizzat parti olarak girdiklerinde e, barajı alt üst ettiklerinden, barajı yerle bir ettiklerinden aslında barajın anlamı kalmamıştı. E, barajı M H P için getirdiler. E, değerlendirmesine de ben şahsen çok fazla katılmıyorum. E, A K P ile birlikte seçime girecek olursa M H P, e, aynı listelerden, aynı ittifak grubu içerisinde seçime girecek olursa zaten yüzde yedi ya da yüzde on olmasının, yüzde on beş olmasının çok bir esprisi yok. Ama M H P için başka e, tuzaklar var ya da M H P'yi sıkıntıya sokacak başka maddeler var diye düşünüyorum. İkinci e, tavşan atlet, tavşan madde diyebileceğimiz konuda e, seçime girmek için grup kurmanın e, yeterli olacağı maddenin kaldırılması ve ülke genelinde kırk bir il ve ilçede e, kongrelerini yapmış olmak, teşkilatlanmış olmak ve genel kurulunu yapmış olmak seçime giriş için şart olarak tek başına ortada kaldı. Diğeri yeterlilik maddesiydi. Yani ya onu ya onu yaptığında yetiyordu. Grup kurmak biraz daha kolaydı. İYİ Parti'nin bir önceki seçime girmesi gibi e, onu kaldırmış oldular. Peki bu maddeyi niye kaldırdılar? Çünkü hani bu maddenin e, İYİ Parti gibi bir e, alter, şey şu anda söz konusu değil. Yani İYİ Parti'nin durumu gibi bir e, gerekçe ortada yok. Yani H D P için bu söyleniyor. E, H D P şayet kapatılırsa, H D P kapatıldığında seçime girebilmesi için böyle bir alternatif vardı ve bu alternatif ortadan kaldırılmış oldu deniyor. E, ben bunun çok doğru olduğu düşüncesinde değilim, kanaatinde değilim. Neden? Çünkü bugün H D P ile birlikte fotoğraf çekilmekten içtinab eden, korkan, çekinen partilerin yarın onu seçime sokabilmek için ona milletvekili transferi, birkaç günlük milletvekili ödünç vereceği ihtimalini hiç düşünemiyorum ben. Böyle bir ihtimali çok e, gerçekçi bulmuyorum. Yani bu maddeye H D P kapatıldığı zaman H D P seçime girebilsin diye diğer partilerden grup kuracak kadar milletvekili e, geleceğine dair bir öngörü doğru olmadığını düşünüyorum. Neden? Şimdi hangi parti verecek? Yani Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti'ye verdi ve seçime soktu ama İYİ Parti'ye verdiğinde bile yani iç, içeride bir kısım homurtulara sebep oldu. E, A K P'nin, M H P'nin H D P ile C H P'nin ortaklığı ya da H D P ile İYİ Parti'nin ortaklığını e, bu kadar e, ya da herhangi bir şekilde yardımlaşmasını, herhangi bir şekilde ittifak etmesini bu kadar şeytanlaştırdığı bir ortamda size gerçekçi geliyor mu? Yani herhangi bir H D, şey, C H P milletvekilinin ya da herhangi bir İYİ Parti milletvekilinin H D P'ye geçerek onların grup kurmasını sağlayıp seçime girmelerini temin etmesi e, çok uçuk bir senaryo. yüzde yedi M H P'yi de çok fazla bağlamıyor. Hani yüzde yedi M H P kendi başına seçime girerse şayet A K P ile ittifak halinde olmazsa, ki onu da bir opsiyon olarak herhalde ittifak bloku düşünüyor. M H P ile A K P'nin ittifak halinde seçime girmeyip sadece Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, aynı adaya oy vermek, Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermek ama milletvekili seçiminde, parlamento seçiminde ayrı ayrı seçime girmek tabii ki onlar için de bir opsiyon. E, onların ittifak yapmayacaklarını varsayarsak ancak M H P için barajın yüzde yediye indirildiğini düşünebiliriz, varsayabiliriz. Ya o, o dönemde de M H P için gene kritik bir eşik haline gelecektir. Bu M H P mümkünse ittifak halinde seçime girmeyi zorlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü M H P şu anda bıçak sırtında. M H P'nin yüzde yedi, yüzde sekiz bandında gidip gelmesi M H P'nin seçimde kolaylıkla yüzde yediyi geçeceğini bence göstermiyor. M H P bu riski göze almak istemeyecektir ve A K P ile ittifak halinde seçime girmek isteyecektir diye düşünüyorum. İkinci önemli konu, biliyorsunuz seçimler iki, iki seçim birlikte yapılıyor. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimiyle parlamento seçimi birlikte yapılıyor. Şu andaki hesaplamalara göre Cumhur e, parlamento seçiminde, yani milletvekili seçiminde Millet İttifakı'nın ya da muhalefetin diyelim, çünkü Millet İttifakı'nın dışındaki partiler de var. H D P var, bazı küçük sol partiler var. E, muhalefet partilerinin mecliste çoğunluğu elde edebileceğine dair öngörüler e, çok fazla. Yani hemen hemen bütün anket şirketlerinin tahminlerinde, araştırmalarında, öngörülerinde e, muhalefetin şu andaki iktidar blokuna göre çok daha fazla e, mecliste çoğunluğu elde edebilecek milletvekili çıkaracağını e, neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Hemen hemen bütün senaryolarda bu böyle çıkıyor. Sadece tartışılan Millet İttifakı ya da muhalefet cephesi anayasayı değiştirebilecek bir çoğunluk elde edebilir mi? Ya da anayasayı e, referanduma götürecek bir çoğunluk elde edebilir mi? E, neredeyse sadece bugün bu tartışılıyor diyebiliriz. İkinci ayağı neydi seçimin? İkinci ayağı da şuydu. E, Cumhurbaşkanlığı seçimi de aynı gün yapılıyor. E, Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldığında, burası, bu, bu çok önemli bir ayrıntı aslında. E, parlamentoda çoğunluğu elde etmiş parti Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci turda ipi çok daha e, şeyle yüksek oy farkıyla göğüsleyecek demektir. Yani e, İstanbul seçimlerini düşünün. İstanbul seçimleri bir anlamda iki turlu seçime örnek olarak gösterilebilir ve ikinci turda fark oldukça açıldı. Yani on beş binden sekiz yüz küsür bine çıktı e, A K P'li adayla C H P'li aday arasındaki fark. Aynı şeyin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de yaşanabileceğini düşünüyorum ben. Hele bizim halkımız biraz daha güçten yana, toplumumuz ne yazık ki böyle bir özelliği var. E, olduğu için e, parlamentoda çoğunluğu elde etmiş blokun adayına e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, yöneleceğini ve aradaki farkın kapatılamayacak ölçüde artacağını düşünüyorum. Anketlerde buna da kesin gözüyle bakılıyor gibi. Yani birinci turda e, herhangi bir adayın, şu anda tabii muhalefetin adaylarını henüz kesin olarak görmüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu aday gibi ortada dolaşıyor olmasına rağmen e, ikinci tura kalacak gibi görünüyor. İkinci tur bu psikolojide, bu gerçekle birlikte, bu gerçeklikle birlikte yaşanacak. Bunu göz ardı etmememiz lazım diye düşünüyorum. Muhalefet cephesi ittifakların bozulması ya da ittifak dışında hangi alternatiflerle ya da hangi ittifak alternatifleriyle, hangi ittifak senaryolarıyla seçime girerse başarılı olabilir? Bugün onu tartışıyorlar. yirmi yedi Mart'ta bir araya gelecek liderler ve son noktayı koyacaklar. Her parti şu anda kendi içerisinde A, B, C, D, E, belki F birkaç senaryoyu birlikte masaya koyarak tartışmaya çalışıyor ve son noktayı dediğim gibi yirmi yedi Mart'ta liderler koyacak. Peki bu alternatif senaryolar ne olabilir ve benim kanaatim hangi alter, hangi senaryo daha güçlü ve hangi senaryo daha başarılı olmaya yakın? Biraz bunu konuşalım. Ee, seçim kanun taslağı gündeme geldikten sonra insanlar çoğunlukla hemen ilk etapta bir partinin çatısı altında seçime girileceğini konuştu. O parti çok iddiasız bir parti, tartışmaların odağında olmayan bir parti, Demokrat Parti olabilir e, görüşleri serdedildi. E, ben e, ihtimal vermekle birlikte en güçlü senaryonun, en güçlü e, ihtimalin, alternatifin olduğu kanaatinde değilim. E, ben birkaç parçalı muhalefet, birkaç parçalı ittifak senaryosunun daha doğru olacağını düşünüyorum. E, zaten Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi lideri, bu konuda en ayrıntılı konuşan liderlerden bir tanesi. Onun e, söylediklerinde satır aralarından benim anladığım en azından Gelecek Partisi'nin alternatifi e, bölgesel ittifaklara gitmek.
Yani e, ülke barajını, yüzde yedi barajını genel bir ittifak içerisinde girmek, onun ötesinde e, güçlü olan partinin listesinin bölgesel ittifaklarda ön plana çıkması şeklinde bir alternatife çok daha fazla yakın olduklarını düşünüyorum. E, ben de şahsen e, en güçlü ve başarıya en yakın alternatifin bu olduğu kanaatindeyim. Daha fonksiyonel, daha sonuç odaklı ittifak arayışlarının daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. Onun için de mesela Cumhuriyet Halk Partisi ile H D P'nin, şayet H D P kapatılırsa bazı bölgelerde H D P'lilerin Cumhuriyet Halk Partisi listesinden milletvekili seçilmesini e, makul görüyorum. E, bu bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde Cumhur-, e, Sosyal Demokrat Halkçı Parti S H P, yani C H P'nin atası diyebileceğimiz on iki Eylül'den sonraki C H P diyebileceğimiz parti e, hep milletvekillerini biliyorsunuz doksan bir yılında kendi listelerinden parlamentoya taşıdı. Sonra seçimlerden sonra herkes kendi yoluna e, oldu. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde benzer bir e, ittifak blokunu işte Refah, işte Refah Partisi, Islahatçı Demokrasi Partisi ve M Ç P arasında da görmüştük. Böyle e, farklı varyasyonların, farklı birlikteliklerin gündeme gelebileceğini e, açıkçası ben düşünüyorum. E, Burada önemli olan şeylerden bir tanesi bölgesel ittifakların, yani Türkiye genelinde ortak liste çıkarmak yerine e, Türkiye geneli barajını şeyle ittifak halinde geçmek ama e, milletvekili, en fazla milletvekili çıkarabilecek opsiyonları, e, alternatifleri düşünmek için. Çünkü sadece seçimi kazanmak yetmiyor, anayasayı değiştirebilecek, en azından referanduma götürebilecek bir meclis çoğunluğu elde etmek gerekiyor. Buna odaklanmak gerekiyor. Ve zaten e, altılı masanın ya da altı muhalefet milletvekilinin birinci seçim vaadi biliyorsunuz anayasayı değiştirerek güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçebilmek. E, anayasayı değiştirecek çoğunluğu elde, elde edebilmek için de bir e, sandık mühendisliği yapmak gerekiyor açıkçası. Sandıktan en fazla muhalif milletvekili, şu andaki ile göre söylüyoruz tabii ki seçimden sonra iktidar da değişecek, muhalefet de değişecek ama biz muhalif dediğimizde bugünü, iktidar dediğimizde de bugünün iktidar blokunu kastet, kastediyoruz elbette ki. Muhalefet blokunun olabilecek en fazla sayıda milletvekilini meclise taşıması gerekiyor ki anayasa değişikliklerini vaat ettiği o birin en önemli vaadi olarak ortaya koyduğu paketi gerçekleştirebilsin. Ee, bunun için bölgesel ittifakların ve bölgelerde diğer partilerin, yani e, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin e, listelerinden ya da e, İYİ Parti Cumhuriyet Halk Partisi ortak çatısı altında şayet seçime girilecekse de e, bölge bölge bazlı olarak milletvekili listelerinin diğer partilerden seçilebileceğini düşünüyorum. İşte Konya'dan mesela Ahmet Davutoğlu'nun aday gösterilmesi gibi, Ankara'dan Ali Babacan'ın aday gösterilmesi gibi alternatiflerin biraz daha ön plana çıkacağını ve biraz daha fazla üzerinde çalışılacağını düşünüyorum. Evet, bugün muhalefet cephesinde A K P'nin hamlesinden sonraki sükuneti, e, telaşsızlığı değerlendirmeye çalıştım. Bu telaşsızlığın dediğim gibi en önemli sebebi e, aslında bu bir, bir önceki videoda da anlatmaya çalışmıştım. Bu seçim kanununun muhalefet cephesi kadar iktidar blokunu da çatlatabilecek e, bir kısım şeyler, e, bombalar, bir kısım e, patlama noktaları taşıdığını göstermekti. E, A K P, daha doğrusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir oya bile muhtaç, yüzde bire bile muhtaç, yüzde elli bir oy almak zorunda çünkü Cumhurbaşkanı seçilebilmek için. Onun için Yeniden Refah Partisi'ne, yani Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın partisine yanaşıyor. Onun için Saadet Partisi'ni bölmeye çalışıyordu. Onun için Büyük Birlik Partisi'ni, Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanını bir siyasi parti lideri gibi muhatap alıyor. Çok küçük e, oy oranı olmasına rağmen e, onu hala koalisyonun bir parçası gibi görüyor ama tabii ki e, bir anlamda kenarda köşede bırakılmış sadece bir milletvekili ki genel başkan milletvekili seçildi. Bir parmak bal ağzına çalınarak bir kenarda tutulan bir e, kişi. Mesela e, Millet İttifakı bir araya geldiğinde işte binde beşlik oy oranı olan parti de o masada kendine yer buluyor ama Cumhur İttifakı böyle değil. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile Erdoğan işte New York gezisi sırasında falan görüşüyor. Ancak bu tür görüşmeler gerçekleşiyor. Yani şeyle Devlet Bahçeli ile oturduğu zaman masanın bir tarafına da Mustafa Destici'yi almıyorlar. Bu açıdan baktığınızda aslında B B P'lilerin M H P listesinden aday gösterilme ihtimalini de ben çok e, anlamlı bulmuyorum, çok gerçekçi bulmuyorum. Çünkü M H P ile B B P arasında e, kadimden gelen bir tartışma var. B B P'yi e, şeyler e, partiden ayrılmış gitmiş hainler olarak görüyor M H P'liler ve bunu hiçbir zaman affetmediler. Muhsin Yazıcıoğlu'na e, çok büyük öfke biriktirdiler. Halen daha da B B P'yi böyle görüyorlar. Onun için çok mecbur kalmadıktan sonra B B P'li birkaç ismi meclise taşımayı çok da istekli olacaklarını, çok da arzulu olacaklarını düşünmüyorum. Ama asıl önemli konu şu, Erdoğan o B B P'nin binde beşine de muhtaç, o e, Yeniden Refah Partisi'nin binde sekizine de muhtaç. Ama bu ittifakları ortadan kaldırdığımızda ya da ittifaklar halinde seçime girmenin avantajlarından Millet, Millet cephesindeki küçük partiler e, zarar gördüğü gibi Cumhuriyet İttifakı'ndaki küçük partiler de e, zarar görecektir. Onları Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy vermeye nasıl ikna edecek Erdoğan? E, Yani gene bir genel başkanların meclise taşınmasıyla e, şeyi onları ikna edebilecek mi? Onların gönlünü alabilecek mi? Bu da bence A K P'nin ve Cumhur İttifakı'nın aşması gereken önemli konulardan bir tanesi. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size çok daha hızlı bir biçimde ulaşabilirim. Ee, seçim kanunu ile ilgili tartışmalar yirmi yedi Mart'taki Liderler Zirvesi'nden sonra e, alevlenerek devam edecek. Ben de bu konuyu yorumlamaya devam edeceğim. Siz de yorumlarınızla, e, sorularınızla beni yönlendirirseniz mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere.